Biz buraya evimizi satıp geldik ama nasıl geldik? İşte şöyle yaparız, böyle yaparız ama tabii ki bazı şeyler yani evdeki hesap çarşıya uymadığı oluyor tabii ki yani. Öyle değil mi anne?
Tabii ki.
Buradaki evler sürekli bir sirkülasyonda ve sezona göre işte düşük sezonu var, yüksek sezonu var. Evlerin fiyatları da oynuyor. Burası serbest piyasa çünkü. Burada aslında hedeflerimizden bir tanesi annemle bir Türk ağı kurmak. Endonezya'nın başka yerleri ucuz olabilir. Çok uygun olabilir. Bali uygun bir yer değil.
Değil.
Et çok uygun mesela ama peynirler pahalı. İthal olan şeyler pahalı.
Pahalı.
O yüzden yanlış bir görüş var bence. Bir de koyduğunuz parayı hızlı bir şekilde doğru konsept, doğru iş fikri, doğru konumla, bu üçü çok önemli. Koyduğunuz sermayeyi çok hızlı bir şekilde geri almanız ve üstüne kar yapmanız çok olası. Önemli olan bunu iyi değerlendirebilmek. Tabii bunlar böyle söylemesi kolay, yapması çok da kolay olmayan şeyler. Ama çok da zor olan şeyler değil açıkçası. İşte 10 bin dolarım var, 20 bin dolarım var, Bali'ye geleyim iş yapayım. Olmaz. Uzun süreli yatırım yapacaksanız Kuzey Bali diyeyim. İşte Lovina'sı, Singaraja'sı, Amed'e doğru inen kısmı. Kuzey Bali'den bahsediyorum. Evet, daha uygun. Mesela bizim problem yaşadığımız, problem de demek değil de alışması bir tık daha uzun süren Bali Time diye bir şey var. Bali zamanı. Yani Bali'ye özel <laughs> bir zaman dilimi. Siesta yapıyor insanlar. Yavaş hareket ediyorlar. Acele etmiyorlar. Mesela illa bir Balinez'le buluşacaksanız ya da bir görüşmeniz varsa illa ki bir 5-10 dakika geç gelir.
Daha fazla.
<laughs>
5-10 dakika gene iyi bir şey.
Evet.